Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty ikide on yedinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Lafı uzatmıyorum, hemen oyuna geçiyoruz. Ee, arkadaşlar Amerikan bölümleri açılmıştı. İngilizlerin son bir bölümü kaldı. Yani son dört bölümü açıkçası. Son dört bölümünden birisi Prisoners of War. Yani Savaşın Esirleri adlı bölümü oynuyoruz. Dostlar hemen oyuna geçmeden önce eğer böyle oyunları seviyorsanız, beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer benden istediğiniz bir oyunlar, çekmemi istediğiniz oyunlar varsa bana bildirirseniz yorumlar kısmından çok sevinirim. Oyuna geçelim arkadaşlar.
June eleventh, nineteen forty-four.
Bu bilgilendirmeleri geçiyorum.
Only a few...
Dostlar umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Geçelim oyunumuza. Prisoners of War.
McGregor will take second squad down this road and hit the Jerry's right flank. The rest of us will do our part by cutting through the orchard and keeping the Jerrys busy.
Sten diye bir silahımız ve Lee Enfield diye bir tüfeğimiz var. Gene Kaptan Price. McGregor. Onun sağ kolu. <laughs> Onlarla oynuyoruz. Ve pusu atacağız galiba.
Let's go!
Hop. Taşa nasıl geldi o? İlk saldırıyı geri çevirdik. Aslında onlar bir patroldu arkadaşlar. Patrol dediğim hani ee, nasıl derler ya? Dolaşa, dolaşanlar var ya böyle. Devriye devriye he. Devriyeydi onlar arkadaşlar. Devriyeyi alt ettik. Yavaş yavaş içe sızıyoruz. Aman. <laughs> Bildiğin zıpladım az önce. Düşmanın üzerine. Zıplarmış gibi.
Mortar! Get inside that building!
Mortar mı? Abi yürü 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 yürü.
We have to take out those mortars! Stay in cover! There's an M G forty-two on the second floor! Where the bloody hell is McGregor?
McGregor nerede diyor.
Man down! McGregor and his boys had better take out that machine gun or we're buggered!
Aa şurada. İki tane el bombası attı gördünüz. Evet.
Machine guns down! Come on, let's move!
Koş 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 koş. Sen ne yapıyorsun? Umurlarında bile değil Almanlar kendi adamları. Yat yere.
Clear the second floor!
İkinci kat temizle.
Jerry's more easily from up there!
Tamam. Oğlum arkamda da var. Aşağıda da var, arkamda da var. Yat yere. Oo, bu silahı çok sevdim ama ben. Güzelmiş. Arkadaşlar oyunda unutmayın. Ee, uzak mesafeler için tüfek kullanın. Yakın mesafeler için e, taramalı tüfek, taramalı silahları kullanın. Sen nereye gidiyorsun? Oğlum diğerine ateş ettim, diğeri öldü. <laughs> Arkadaşlar açıkta durmamak lazım. Her zaman siperde olmak lazım böyle oyunlarda. Çünkü çok çabuk düşman sahasına girdiğinizde ateş altında kalabiliyorsunuz. Ana ateş edemedim. Evet, düşman kalmadı. Aşağı inelim, ilerleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci kattan düşmanı bayağı hani durdurduk. Lan! Oğlum siz niye bakmıyorsunuz buraya? Yakın mesafeye geç, yakın mesafeye geç. Öleceğiz yoksa. Diğer tarafta el bombaları. Sen şunu al bir bakayım. Senin ne işin var burada? Kaç. Yürü git. Oğlum bizimkilermiş ya. Ben ateş ediyorum düşman zannettim. Alın size bir el bombası. Çok iyi. Ha şurada adam varmış. Geber. Adamın canını sıkma. Bağırıyor bir de.
The second floor! Left!
Secure the village of Beltot. Beltot e, köyünü koru. Nasıl koruyorum, adamlar çökmüş baksanıza. Her yerde şey var. Her yerde düşman var.
Troops! Next to that low wall over there! West of our position!
O nasıl atıyor lan o öyle? Vallahi var ya tebrik etmek lazım ya.
Jerry's breaking from cover! Dead ahead!
Üf, nasıl gelişine vurdum ama. Vallahi var ya öyle bir vurdum ki.
German troops!
Şurada ölürsem çok güzel olacak.
Southwest! Enemy down! Miller, get behind that low wall! German troops! Next to that low wall over there! Take out those Jerrys!
Nereye gidiyorsun? Dur bakayım orada. Sen de dur. Oha. Sen nereden çıktın? Üf, gittik taşa vurduk. Baltayı taşa vurmak derler ya. <laughs> Harbiden de baltayı taşa vurduk yani. Bakayım şuradan arka taraftan çıkacak yer var mı? Evet gördüm. Düşman şurada. Burası kapalıymış, güzel. Ben sana ateş etmedim mi? Güzel. İlerleyelim.
Cover me! I'm reloading! Christ! Up on the second floor! Left! That's one less Jerry to worry about!
Çok güzel.
Bottom floor! On the left!
İlerleyin abi.
Ein Tommy weniger, um den man sich sorgen muss! Britische Infanterie!
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Enemy troops! Up on the second floor! Left!
<laughs> Şuraya bel bombası.
Enemies, lauf! Blast! I'm out! Reloading!
Güzel, burada da yok. Düşman yok gibi görünüyor. Nereye gidiyorlar? McGregor burada, tamam. Öksürük sesleri geliyor.
Don't shoot! Please! Nicht schießen! We have wounded here!
Wounded here. Yaralar var burada diyor.
Hold your fire, lads.
I say we slot a sodding lot of them.
Hold your fire, that's an order!
Hmm.
Whatever you say, sir.
Kaptan dedi ki silahları indirin dedi. Almanlar e, burada yaralarımızı tutmuşlar.
McGregor, get over here. You remember that German lorry we passed over to the east?
Sarmışlar yaralarını.
We do, sir.
Ateş etmeyin dediler.
Get it working and bring it here.
Kaptan Price dedi ki ateş etmeyin dedi.
Sergeant Davis, go with McGregor. We need something to transport all these Yanks.
Bir asker dedi ki niye ateş etmiyoruz dedi. Onlar dedi düşmanımız dedi. Kaptan Price dedi ki
Davis, check your gear. There might be more Jerrys out there.
sana dedim silahını indir diyorum.
War's not over just because we won this little fight.
Bu bir emirdir dedi. Emiri yerine getirdi askerde. Şimdi e, Kaptan Price diyor ki ilk geldiğimiz, ilk başladığımız yerde bir kamyon vardı. Almanların kamyonu. Onu almaya gidin dedi. Yani yaraları alıp götüreceğiz galiba. Kaptan McGregor'la birlikte. Abi şunu ver. Güzel. Almanlar geliyor.
Sergeant Davis! The lorry's over this way! English Handgranate weg da!
Güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Sen ne yapıyorsun orada?
Er braucht Hilfe! Er wurde getroffen!
Yeter be. Bir bitmediniz anasını satayım. Bring German truck back to help transport the prisoners.
This way, Davis!
Esirleri transport taşımak için bir dakika. Bring German truck. Alman kamyonunu getir. Back to help. Back to help. Yardıma geri yardıma transport. Esirleri taşımak için ee, bir yerden bir yere taşımak için Alman kamyonunu getir diyor.
Looks to be in good shape. The Jerrys were even nice enough to leave us a full tank of petrol.
<laughs>
Come on, Davis, jump in the back and give us some cover!
Full petrolle koymuşlar diyor kamyonu diyor. Hemen şunu alayım. Panzerschreck. Üf.
I've almost got the bugger. There! Hold on, Davis! This might get a little bumpy!
Kamyonu götüreceğiz. Of, bazuka. Bazuka verdiğine gene kesin bir tank mank vardır burada.
Damn this lorry! It's all messed up! Move, damn you!
<laughs> Hareket et diyor. Çok yavaşsın diyor. Of aman.
Davis! It's a German counterattack!
Al sen şunu da.
Da drüben bei dem L K W!
Aha tank sesi geldi. Vallahi tank sesi geldi.
Tamam, bir tane attım, bir tane attım. Dur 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 dur.
It's again!
Ah.
Give the bastard another one! We're not gonna fit through the gate up ahead.
Evet, indirdim.
We made it! We made it!
<laughs> Başardık, başardık diyor. İnanamıyorum diyor.
Tank back there. Good work, Davis. I owe you one. Hell, I owe you.
Sana borcum olsun diyor. Lanet olsun, sana borcum var diyor. <laughs> Ama abi düşünsene, savaştasın böyle böyle, sadece kamyonun var, tank çıkıyor karşına bir anda. Sadece bazukan var böyle. Abi çok adam şaşırır, haklı yani.
All right, chaps, the lorry's here.
İyi seslendirmişler ha, güzel seslendirmişler.
Well done, Sergeant. You know, Davis, I almost envy this lot of Yanks.
Bilirsin Davis.
The bloody war's over for these poor bastards.
I almost anyway this. Hmm, çok fazla Yankee dedi yani şey, Almanlardan bahsediyor. Arkadaşlar Call of Duty'nin on yedinci, on yedinci bölümünü burada bitirmiş oldum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.